Merhaba arkadaşlar, Saadetin Mutfağı'nın kanalına hoş geldiniz. Evet, az önce görmüş olduğunuz gibi fındıklarımızı kırdırdık. Güzelce temizledik. Sonrasında fırına veriyoruz. Bütün kış pastalarımızda, böreklerimizde, çayımızın, kahvemizin yanında tüketebilmemiz için ön hazırlık yapıyoruz. Daha pratik oluyor bu şekilde. Bir kısmını, şu an çok sıcak, inanılmaz sıcak. Bir kısmını ince ince öğütüyoruz pastalar, börekler için. Bir kısmını da bu şekilde kavanozluyoruz. Böyle temizledikten sonra. Öyle sıcak ki tutamıyorum. Temizliyoruz, kavanozluyoruz. Sonra saklıyoruz. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi fındıklarım soğudu. Bir kısmını bu şekilde blenderdan çektim. Keklik, poğaçalık veya fındık ezmesi için hazırladım bu şekilde. Tabii fındık ezmesi biraz daha öğütülecek ama yine bu şekilde hazırladım. Hazırda duruyor. Bunu da bu şekilde hazırladım. Kolay tüketim olsun diye, elimin altında olsun diye. İzlediyseniz, beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.